Başlayalım. Birincisi bariz olması lazım. Birincisi bariz çünkü ne demektir bu? Alfaya x n diyelim alfa dizisine. Yani sıfır küçüktür. Yani burada e, alfa eksi alfa dizisi. Bu da ne demektir? Alfaya alfaya x n diyelim. Evet, bu x n eksi x n dizisi. Sıfır dizisi yani. Alfadan öteye olamaz tabii ki, değil mi? Bariz bir şey. Bir bariz. İki. Ee, ne, ne buluyoruz? Bunu biliyoruz. Ve bunu biliyoruz. Değil mi? Dolayısıyla bu, bu, buna alfa diyelim artık. Bu da ne? Bu da bundan bunu çıkaracağız. Gamma eksi alfa. Ama bu gamma eksi alfa bu ikisinin toplamı. Evet. Şimdi değiştirelim notasyonu. Buna alfa diyelim. Buna beta diyelim. O zaman bu ne oluyor? Beta eksi alfa mı oluyor? Top, toplamı, pardon, affedersiniz, toplamı. Bu ikisinin toplamı. Alfa artı beta. Yani eğer alfa sıfırdan büyükse ve beta sıfırdan büyükse o zaman alfa artı beta sıfırdan büyük. Tabii sıfırdan büyük diyorum tırnak içinde. Henüz daha bunun bir sağlam olduğunu bilmiyoruz. <coughs> Bu ne demektir? Buna x n diyelim bu diziye. Buna da y n diyelim diziye. X n dizisi bir zaman sonra alfa, alfanın ötesinde, bu da beta'nın ötesinde. Tabii toplam değil mi? Alfa artı beta'nın hatta alfanın ötesinde olacak. üç. üç zor. üç biraz daha zor. Dizileri al, ee, ne göstermek gerekiyor? Alfa eksi beta yap. Öbür tarafa al. A, e, ya alfa eksi beta pozitif, ya alfa eksi beta negatif, ya da alfa eksi beta sıfır. Yani ne yapacağız? Bir alfa alacağız. Buna x n dizisinin sınıfı diyelim. Bu, x, bu sınıf aslında bunlar. X n dizisinin sınıfı olsun bu. Ondan sonra e, ne göstereceğim? Ya alfa sıfırdan küçük, ya alfa sıfırdan büyük, ya da e, nedir o? E, alfa eşittir sıfır. Alfa eşittir sıfır demek alfa sıfıra yakınsıyor demektir. Alfa sıfır, alfa sıfıra yakınsamıyorsa eğer, işte alfanın içinde bir dizi varsa, e, istediğin kadar bir alt dizi varsa sıfıra yakınsayan, o zaman alfa da sıfıra yakınsar biliyoruz. Değil mi? Bir koşu dizisi eğer yakınsak bir dizi içeriyorsa, alt dizi içeriyorsa, e, koşu dizisi de yakınsaktır ve aynı yere yakınsarlar, değil mi?
Şimdi alfa sıfıra yakınsamadığına göre içinde yani bir bölü n'den, bir bölü n artı birden, bir bölü n artı ikiden sürekli küçülen bir e, terimler olamaz. Değil mi? Demek ki yani bir zaman sonra bir zaman sonra şey yani bu alfa, alfa x n dizisi eğer her şeyin altına girseydi böyle o zaman sıfıra yakınsayan bir dizi seçerdim. Alt dizi seçerdim. Demek ki belli bir bariyerin arkasında olması lazım. Şimdi şey anlamak lazım. Bir defa buradaysa yani o zaman o zaman yani bir zaman sonra diyelim ki eksi alfa ile alfanın dışında. Ama hem burada hem burada olamaz. Koşu dizisi olduğu için. Aradaki fark alfanın altına girmesi lazım. Değil mi? Bu fikirde bunu kaleme almak lazım. Değil mi? Yazmak lazım. Doğru biçimde. Bir defa daha eğer alfa sıfır değilse o zaman o x n dizisinin bir alt dizisi yok sıfıra yakınsa. Yoksa o zaman yani bir bölü n, bir bölü n artı bir sürekli altına girse sıfıra yakınsa bir dizi bulacaksın. Demek ki bir zaman sonra altına girmiyor. Bunun ötesinde hep. Ama bir orada bir burada olamaz sürekli. Başlangıçta olabilir. Evet. Peki. Şimdi e, süp aksiyomu, süp aksiyomu yerine şey yapalım. E, dizinin şeyin e, reel sayıların tam olduğunu kanıtlayalım. Yani her koşu dizisi yakınsaktır. Bu bir, aha, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bitmedi daha. Şimdi sıralamanın toplama ve çarpmayla uyumlu olduğunu göstermemiz lazım. Değil mi? Ön saf, ön saf daha. Alfa beta'dan küçükse alfa artı gamma beta artı gamma'dan küçük ve alfa beta'dan küçükse ve gamma sıfırdan büyükse o zaman alfa gamma beta gamma'dan küçük. Bunları da göstermemiz lazım ki sıralı cisim elde ettiğimizi şey yapalım. Evet. Bu çok bariz değil mi? Farkını al, yani demek farkı beta eksi alfa sıfırdan büyük demektir. E bunların farkı zaten beta eksi alfa. Değil mi? Burada ne yapabilirsin? Beta eksi alfayı al yine. Yani burada üç tane değişken var ama onu ikiye indirebilirsin.
Değil mi? Biliyorsunuz bunu. Beta eksi alfayı buraya ne demektir bu? E, sıfır küçüktür beta eksi alfa ve gamma sıfırdan büyük ise sıfır küçüktür alfa eksi beta kere gamma. Evet, beta eksi alfaya tek bir değişken söyledim. Değil mi? Yani alfa sıfırdan büyükse gamma da sıfırdan büyük. Beta diyelim artık buna da. Beta da sıfırdan büyükse o zaman alfa beta sıfırdan büyük. Bunu kanıtlamak gerekiyor. Evet, yani alfa bir zaman sonra X N dizisi, X N dizisi bir zaman sonra belli bir yerden ötesindeyse, Y N dizisi de belli bir yerden ötesindeyse o zaman çarpımlı tabii, değil mi? Çarpacaksın. Bariz değil mi? Evet. Demek ki bu sıralı bir cisim artık. Her şeyi kanıtladık. Bir tek süp aksiyomu kaldı. Süp aksiyomu kanıtlamak yerine cismin tam olduğunu kanıtlayacağım. Yani, yani her Cauchy dizisinin yakınsak olduğunu kanıtlayacağım. Tamam. Bunun planını çizmiştim geçen sefer galiba, hatırlıyorum. Ana teorem bu herhalde. Ana teorem. Ve tamdır. Yani her Cauchy dizisi yakınsar. Şimdi biraz komplike şey sanki yani, çünkü her reel sayı zaten bir Cauchy dizisi tarafından, değil mi, temsil ediliyor. O reel sayının, o reel sayıdan oluşan Cauchy dizisine bakıyoruz. Değil mi? Nasıl kanıtlayacağız şimdi bunu? Ha bunu galiba analizde yapmıştık bunu, değil mi? Burada yapmadık bunu. Evet, bu, burası biraz daha şey, meşakkatli. Bir Cauchy dizisi alıyorum. Alfa sıfır, alfa bir, alfa iki, alfa n. Bu, bunun bir sınıfı var. Bu neyin sınıfı olsun bu? X sıfır sıfır, X sıfır bir, X sıfır iki falan böyle bunların sınıfı. Bu X bir sıfır, X bir bir, X bir iki, onların sınıfı. X iki sıfır, X iki bir, X iki. Ben böyle gidiyor.
Ve buna yakınsadığı bir alfa bulacağım. Yani nasıl olacak şu? X sıfır diyelim buna. X bir, X iki. Bunlar verilmiş. Bu Cauchy dizisi. Yani mesafeler giderek küçülüyor. Bunu bulacağız. Bunun limiti bu olacak. Nasıl yapabiliriz bunu? Bunun üzerine bayağı bir zaman geçirmek çok faydalı. Çok faydalı. Muhtemelen ilk önce yanlış yapacaksınız. Çünkü ben yanlış yapmıştım ilk yaptığımda. Tabii bu bunların başlangıçta ne olduğu pek önemli değil. Sonlara doğru önemli. Değil mi? Bu bir Cauchy dizisi olacak ve bunların limiti olacak. Bunu nasıl yaparsınız? Evet. Kaç saat? Saat on iki. Bence bir saat boyunca bunun üzerine düşünün. Yani bir saatten fazla düşünmek lazım. Bir saatten fazla düşünmek lazım. Ama ders bir saat sürüyor. Ee, bir saat boyunca düşünün bunun üzerine. Ondan sonra fazlasını düşünün tabii ki. Yani öğrencisiniz. Nasıl bulursun bu alfayı?
Normalde eleman listesi alfa T'den X T T bu alfanın X T'ninci elemanı.
Efendim? Ha, x sıfır sıfır, x bir bir, x iki iki o mu? Ha? Çok güzel. Harika. Muhteşem. Fantastik. Olağanüstü. Sıra dışı. Ekstraordiner. Yanlış tabii. Çünkü bunu bir yap, bunu iki yap, bunu üç yap, bunu dört yap. Bunlar hala Cauchy dizisi değil mi? Aynı elemanlar. bir, iki, üç, dört, beş diye bir, bir şey buluyorsun. Değil mi? Yapmanızı istediğim hata buydu.
Değil mi? Başlangıçta istediğin kadar değiştirebilirsin. Eleman değişmez. Sınıf değişmez. Bunu bir yap, bunu iki yap, bunu üç yap. Devasa bir dizi elde ediyorsun. Evet, yani şey, fikir o ama yani daha iyi fikirler de olabilir. Daha iyi fikirler de olabilir. Buradan bir eleman seçeceksin. Ne yapacağız bir dakika? Buradan bir eleman seçeceksin ama ileriden bir yerden seçeceksin herhalde ki yakın olsun şey, değil mi? Ee, nasıl yapacağız? Buradan değil. Ya bu elemanın hiçbir önemi yok ki. <laughs> Hiçbir elemanın önemi yok. Sinir bozucu şey de bu. Yani, değil mi? Her elemanı biraz değiştirebilirsin. Buradan seçeceksin bir tane. Herhalde ilerleyen bir yerde olacak ama yani neyi seçtiğin önemli değil ki. <coughs> Değil mi? Böyle bir dizi varsa eğer bunu beş yaptı, yapsan yine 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 işe yarayacak. Var mı sorular?
Yok.
Ha?
Yok.
İzleyen var mı?
Ee, on dokuz kişi.
İyi, bravo. Ee, düşünün bunun üzerine. Yani, yani düşünmek lazım. Düşünmek lazım. Hatalar yapmak lazım. Yanlışlar yapmak lazım. Öyle öyle insan akıllanıyor. Şey yapıyor. Ama ilk akla gelen senin söylediğin gibi diagonali al. Ama yanlış tabii ki. İşin, yani dediğim gibi sinir bozucu tarafı, hiçbir elemanın önemi yok. <laughs> Değil mi? Yani bunu şöyle seçim diyemiyorsun çünkü bunu yani beşte yapabilirsin. İşte başlangıçta her şeyi yapabilirsin. Ama sürekli her şeyi yapamazsın. Evet. Bugünlük bu kadar ve bir saat boyunca, en az bir saat boyunca düşünmenizi istiyorum.